WEBTV kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda Rogue'nin minör makrosunu yazacağımızı söylemiştik. Ee, öncelikle Logitech'in oyun yazılımını açıyoruz ve makro kısmına giriş yapıyoruz. Her videomda söylediğim gibi burada da bahsedeceğim. Bakın şuradaki varsayılan olarak ayarla ve kalıcı olarak ayarla kısmı tıklı değilse makromuz çalışmaz. Bunların tıklı olması gerekiyor. Bundan bahsediyorum her videoda. Bazen arkadaşlarımız soruyorlar. Ya ben makromuzu yazdım ama çalıştıramıyorum. Bunlar tıklı değilse çalıştıramazsınız arkadaşlar. Ben her videomda bunun için üstüne basa basa bununla ilgili bilgi veriyorum. Şimdi geliyoruz minörümüz için komutlar kısmına. Benim en sevdiğim kısımdır burası. Hemen buradan yeni bir komut oluştur diyoruz ve çok tutuş kısmına geliyoruz. Burada makromuza bir isim vermemiz lazım. Ben minör olarak yazacağım. Siz istediğiniz herhangi bir şeyi yazabilirsiniz buraya. Geliyoruz şimdi. Bakın sol tarafta skill barımız duruyor. Ben şimdi skill barımızdan bakıyorum. Minörümüz yedinci sırada. Mana potumuz altıncı sırada. Biz burada şu mantığı yaptıracağız. İki sefer minör, bir sefer pot bastıracağız. Bunu istiyorsanız üç sefere de alabilirsiniz. Ama ideal olanı bana kalırsa iki. Çünkü öbür türlü mana yetişmiyor C Z'de P K esnasında. Şimdi geliyorum. Kayda başla dedim. Bir sefer minör bastırdım. Bakın yedinci sekmene. İkinciye minör bastırdım. Sonra altıya basıyorum. Potumu bastırdım ve kaydı durdurdum. Mantık. iki sefer minör, bir sefer pot. Bunu siz isterseniz üç sefer minörle bastırabilirsiniz ama P K esnasında bin dokuz yüz yirmi pot kullanıyorsanız yetişmez. İbex kullanıyorsanız eyvallah. Hani biz biraz böyle garibandık. İbex potumuz yoktu. P K'da bin dokuz yüz yirmi ile oynuyorduk. Neyse. Şimdi geliyoruz gecikme milisaniye aralıklarına. Bunların hepsini bir yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şu kısımları bir yapıyoruz. Ve tekrarlama seçeneklerinden geçiş yap. Ve basılıyken kısmı var. Bakın önceki videolarda da paylaştım. Basılıyken olduğu zaman Tuşa atadığınız tuşa ne kadar basarsanız o kadar minör atar. Pot basar. Geçiş yap kısmında ise bir sefer basarsınız. İkinciye basana kadar makro minörle şeyi manayı bastırır. Ben genellikle C Z'de oynarken okçuyla hani asas kovaladığımda geçiş yaptı duruyordu. Kaçarken tek bir sefer basıyordum. Light fit'im de zaten makrodaydı. Otomatik olarak koşuyordum. Sadece koşup asastan kaçıyorduk. Ondan sonra dönüyordum. Üçlü beşli dibine giriyordum. Pat küt indiriyorum. Bu size kalmış bir olay. Hani ben uğraşamam derseniz, rahat keyfinize düşkün adamsanız geçiş yap kısmını seçmenizi tavsiye ederim ben size. Ben geçiş yap yapıyorum tekrardan. Şurayı da bir olarak algılıyorum. bir yazıyorum ve tamam'a basıyorum. Minor makromuz da hazır. Şimdi burada önceki videolarda atladığımız bir olay vardı. Misal söyleyeyim, ben buradan şu şeyi kaldırıyorum. Atamasını kaldırıyorum makronun. Bunun da kaldırdım. Şunun da kaldırıyorum atamasını. Bakın burada komut satırında buradan giriş yapıyoruz ya. Yeni komut oluştur dediğim zaman bunlar buraya geliyor arkadaşım. Buradan bunu ben ister bu tuşa atarım. Buna bastığım zaman Z bir makro yaptırırım. Ha, onun haricinde buradan da yazabilirsiniz. Bak tuşun üstüne tıkladığınız zaman otomatik olarak bu tuşa algılar onu. Ama herkes e, benim gibi misal Z biri burada kullanmaz. Başka bir yerde kullanır. Onun için ben bu şekilde bırakıyorum. Arkadaşlar bir emek var ortada. Bir beğeniyle abone olursanız bunun için size teşekkür ederim. Dediğimiz üzere her gün her joba dair makro videosu çekeceğiz. Bunun için ee, yapamayan arkadaşlar varsa, bu makroları yazamayan arkadaşlarımız varsa şayet. Bakın ben buradan bu makroları dışarıya aktar diyorum. Buraya bir e, H T M L dosyası alıyor. Ben bunu linkini aşağıdaki açıklama kısmında, videonun altındaki açıklama kısmında paylaşıyorum. Siz oradan indirip de içe aktar dediğiniz zaman bu makroların hepsini buraya aktaracaktır. Sizin kendi yazılımınızın içerisine aktaracaktır. Onu o şekilde aktarabilirsiniz. Dediğim gibi videolarımızı beğenir, abone olursanız size bunun için çok çok teşekkür ederim. Videonun alt kısmında bir para kazandırma rehberi adında bir blog sitemiz var. Orayı da incelemenizi tavsiye ederim.
Eğer ki istediğiniz herhangi bir makro varsa, bakın herhangi bir makro varsa bize bunları yorumlarda yazın. Biz de bunlar üzerine çalışalım. Yapabilirsek eğer, hani, e, mantığını aşmayacak bir mantıktaysa yapabilirsek döngülerini sizlerle paylaşalım. Bizim için de bir çalışma programı olur. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum tekrardan. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.